Herkese iyi akşamlar. Bu videoda Albaraka Türk Katılım Bankası'nın teknik analizini yapacağız. Ekranda Albaraka'nın günlük grafiğini görüyorsunuz ve logaritmik ölçekte. Burada önemli çizgiler var. En üstten geçen siyah renkteki boyun çizgisi diyelim. Çünkü burada uzun vadeli bir fincan kulp formasyonu görüntüsü de var. Sanki kulp kısmı oluşuyor ve eğer önümüzdeki haftalarda iki seksen üç seviyeleri aşılacak olursa ya da iki seksen beş seviyeleri ciddi bir yükseliş yaşanabilir. Tabii ki bundan emin olamayız ve bu konuda hani hisse senedi alımları sadece sizin risk iştahınızla da ilgilidir. Buradaki siyah çizginin bir paralelini aldığınız zaman şuradaki mavi çizgiyi elde ediyorsunuz. Bakın bu çizginin de şu noktalarda test edilmiş olduğunu görüyoruz. Bu önemlidir. Yine bu çizginin bir paralelini aldığımızda şuradaki iki dip noktasında da test edildiğini görüyoruz. Yani burada görmüş olduğunuz mavi renkteki ve koyu siyah renkteki çizgilerin eğimleri oldukça işe yaramış, şimdiye kadar çalışmış. Tabii çok daha kısa vadeye baktığımız zaman da burada olası bir yükselen kanal hareketi var. Burası şu açıdan olası. Normalde yükselen kanalları önce dipleri, daha sonra da bu diplerin arasında kalmış olan zirveyi birleştirerek çizeriz. Ama burada tersine bir işlem yapıyoruz. Şu şekilde çizdim. Yani önce zirveleri birleştirdim ve bu zirvelerden geçen çizginin paralellerini almış olsak bu şekilde bir yükselen kanal içerisinde olabiliriz. Tabii bu yükselen kanalın da alt çizgisi hemen hemen burada görmüş olduğunuz kırmızı renkteki yükselen trend çizgisiyle de çakışıyor. Yine bugünkü kapanış hoş gelmedi. Dünkü, yani bir önceki günkü kapanışa baktığınız zaman ters çekiç formasyonu görüntüsü vardı. Ve bugünkü kapanış itibariyle de bu mum formasyonlarından en önemlilerinden birisi olan ters çekiç formasyonunun gerçekleştiğini görüyoruz. Yani dünkü açılış seviyesinin altında bir kapanış gelmiş durumda. Dolayısıyla iki otuz dört seviyesi en yakın desteğimiz buradaki olası yükselen kanalın orta çizgisinin geçtiği yer olması açısından. Bunun hemen altında da iki yirmi dokuz seviyesinde de beş periyotluk video hareketli ortalamasının geçtiğini görüyoruz. Ee, bu hareketin devam etmesi, yani düşüşün devam etmesi durumunda, özellikle iki yirmi dokuzun kırılması durumunda ise bu olası yükselen kanalın alt çizgisi seviyesi olan iki on yedilere kadar, iki on beşlere kadar düşüşün devam ettiğini görebiliriz. Yine bu seviyede önümüzdeki günlerde yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamasının hemen hemen geçeceği seviyelerdir. O açıdan önemli bir destektir. beş ve yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamalarının e, oldukça iyi çalıştığını daha önceki videolarda da defalarca anlatmıştım. Tabii iki on iki seviyesi özellikle önümüzdeki günlerde aşağıya kırılacak olursa o zaman buradaki mavi çizgiye kadar, ki bu da bir seksenlere kadar düşüşün devam etmesini sağlayabilir. Tabii o durumda kırmızı renkteki yükselen trend çizgisi de, ki bu trend çizgisi çok teyitli de bir trend çizgisi değil, zira iki noktadan geçiyor sadece. Bu da kırılmış olur ve piyasa bir süreliğine en azından iyimser ihtimalle yataya geçmiş olur. O yüzden Albaraka'da kısa vadede düşüşün devam etme ihtimali hani mum formasyonu gereği ve özellikle iki yirmi dokuzun aşağıya kırılması durumunda iki on iki on beş seviyelerine doğru devam etme ihtimali oldukça yüksek gözüküyor. Tabii olası bir yükseliş halinde ise bu olası kanalın üst çizgisi seviyesi olan iki altmışlar direnç olarak takip edilebilir. Bu iki altmış altmış bir aşılacak olursa o zaman koyu siyah renkte göstermiş olduğum çizginin gösterdiği direnç seviyesi olan iki seksen iki seviyelerine kadar yükselişin devamı beklenir. O seviyenin aşılması durumunda ise yükselişin hız kazandığına şahit olabiliriz. ALBRK ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.